Hepinize merhaba arkadaşlar. Kripto Yatırım Danışmanı kanalında yeni bir video ile birlikteyiz. Uzun zaman oldu. Ama bugün size yeni bir kazanç kapısı hakkında bahsedeceğim. Coindex borsası hakkında yine. Coindex borsası size daha önce tavsiye ettiğim Japonların bir milyon dolar yatırım yaptığı, bir buçuk milyon dolar herhalde bir yatırım yaptığı bir borsa. Gerçekten başarılı gidiyor. Birkaç ay oldu. Gayet iyiler. Ve ilk başta sıfır virgül sıfır on beş değeriyle ortaya çıkan coin, yani kendi borsalarının ürettikleri coin şu an sıfır virgül sıfır yirmi altı gördüğünüz gibi, yani neredeyse iki katına çıkmak üzere, otuz olmak üzere. Ee, şimdi bu borsada daha önce kat, e, kayıt yaptırmadıysanız e, ve bir referans linkiyle kayıt yaptırırsanız elinizdeki yirmi doları kırk dolar ya da yüz yetmiş beş lira, üç yüz elli lira yapabilirsiniz. Ee, buna tut kazan kapışması dediğimiz bir yarışma. Ne kadar çok para e, koyarsanız bu borsaya o kadar fazla ödül veriyorlar. Bakın burada on bin dolar vermişler. Bir kişiye üç milyon coin e, sabitlemiş. yirmi otuz bin coin'in e, sekiz yüz dolar olduğunu düşünürsek yani seksen yüz bin dolar arası bir miktar koymuş. on bin dolar kazanmış. Çok başarılı, güzel bir kazanç. Bakalım biz en sondaki kişilere en aşağıya doğru gittiğimizde ee, bakın burada yirmi sekiz bin coin getirmiş borsaya bir arkadaşımız, yirmi dolar kazanacak ama sizinki bu değil. Siz yeni giren kontenjanından bir para kazanacaksınız. Sizinki yeni girenlere verilen özel bir ödül. yirmi dolar getirmeniz gerekiyor borsaya. O da şöyle olacak. Ee, benim size tavsiyem bunu X R P dediğimiz Ripple'la getirmeniz. Çünkü en düşük transfer, transaction fee, transfer komisyonu ödeneğini bu e, Ripple'da yaparsınız. Tabii önce borsaya kayıt olmanız gerekiyor arkadaşlar. Borsaya kayıt e, olmanız için de e, Coindex'e giriş yapacaksınız. E, Coindex'e giriş yaptıktan sonra adınız, soyadınız, e-mail adresiniz yazdığınız bir bölüm. Daha sonra da giriş yaptıktan sonra, yani e-mail onayını yaptıktan sonra kişisel kimlik bilgilerinizi onayladığınız bir bölüm çıkacak. Kimlik bilgilerinizi onayladıktan sonra tabii ki bir referansla bakın orada burada davetiye isteğe bağlı diyor. Onu da hallettikten sonra yirmi dolar bir başka borsada ya da elinizde yirmi dolar varsa bunu önce internete koyarak bunu X R P haline getirerek Oradan da Coindex borsasına yatırmanız gerekiyor. Coin R P sıfır yirmi beş, yani yirmi beş cent ve bildiğim kadarıyla bir X R P e, transfer ücreti alınıyor. Bu X R P'yi yatırdıktan sonra onu e, U S D Tether'a çevireceksiniz arkadaşlar. Evet, ikisi de gitti. Heh, geldi. E, U S D Tether'a çevireceksiniz borsada. Bakalım exchange'i açabilirse bu sefer. Açtı. Bakın X R P U S D T var. Çevireceksiniz. yirmi dört centmiş. yirmi beş bile değilmiş. yirmi dolarınızı. Daha sonra otomatik kazanmaya başla butonuna tıklayacaksınız. Otomatik kazanmaya başla butonuna tıkladığınız zaman sizin paranızın yazılı olduğu bir yer gelecek. Şurada, bakın şurada yazacak. Oraya e, girdiğiniz zaman paranızı dönüştüre tıklarsanız paranızı iki eşit parçaya ayıracak. K U S D ve I U S D diye. Daha sonra e, buradan coin üretimi yap derseniz yirmi dolarlık bir üretim yapacak sizin için. Bu yirmi dolarlık üretimi yaptığı zaman abi artık hesabınıza bir gün sonra yirmi dolar yatmış olacak. Şu anda internetle ilgili bir sorunum var sanırım. İstediğim şeyleri ekrana getiremiyorum. Getirebilirsem güzel olacak. Size de daha öğretici bir şey yapmış olmayı ümit ediyorum. Ama bulamayacak gibiyim. Ee,